Bir kadın seyircimiz kocamın cebinde kondom buldum, ne yapmalıyım, bunun hesabını kendisine sormalı mıyım diye soruyor. Psikolog arkadaşımız Esra Ezmeci cevaplıyor bu soruyu. Şimdi birlikte izliyoruz.
Erkeklere bu tarz sorular sorduğunda genellikle dürüst bir cevap almanız zordur. Yani hani siz ilişkinizde prezervatif kullanmıyorsanız ve mesir macununu yediğini bilmiyorsanız, ki erkek bunu gizleyebilir ama diğerinden emin olabilirsiniz. O zaman belli ki bir şey için yanında tutuyor bunu. Sorduğunuzda, yani sorarken şuna emin olun. Yani size verdiği cevaplar çoğunlukla dürüst olmayabilir. Arkadaşımın diyebilir, almıştım öyle kalmış diyebilir, senin için almıştım diyebilir. Bunlara hazır olmanız gerekli. Eğer şüphelendiğiniz bir durum varsa da cevapları da sizi tatmin etmediyse takipte kalın. Belki farklı bir şekilde bir iletişim kuruyordur, bir şey yapıyordur. Ama yine de bakın, yine de tek bir şey asla kesin aldatıyordur denmek için yetersiz ama siz takipte kalabilirsiniz.
Evet, psikolog Esra Ezmeci'ye çok teşekkür ediyoruz güzel yorumları için. Eurodays ekranlarından ayrılmıyorsunuz. Yeni bölümlerle yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.